Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık kitap okuma vloglarıyla yeniden karşınızdayım. Bir süre ara vermiştim çünkü araya farklı videolar çekmek istemiştim. Ve şimdi tekrar vloglara geri dönüyorum. İlk kitabım, ilk günüm Haçlı Katil, Pegasus Yayınlarından ve çok merak ediyorum. Vlogta ikinci günüm, kitapta da son yüz elli sayfa. Garcia adını okudukça aklıma tek şey geliyor. Criminal Minds dizisi. Haçlı Katil kitabını bitirdim. Çok severek okudum. Gerçekten çok iyi bir polisiye olduğunu düşünüyorum. Alalı uzun zaman olmuştu ama henüz fırsat bilmemiştim. Neden bu kadar geç kaldım diye kendime gerçekten kızdığım bir kitap oldu. Bu lezzete daha önce varmam gerekiyordu. Aynı zamanda bana çok severek izlediğim Criminal Minds dizisini hatırlattı. Bunun yanıyla da benim için on on. Vlogun ikinci gününden ikinci bir kitap. İçimdeki Müzik kitabı. Bu kitaba maraton çektiğim için fazla bir şey söylemek istemiyorum ama çok güzeldi. on on. Vlog'da dördüncü gün. Üçüncü gün hiç kitap okumadığım için bunu çekmedim. Ama dördüncü günde iki tane kitaba yer verdim. Buna kitap demek için bir şahit lazım. Neyse. Öncelikle İçimdeki Melodik kitabını okudum. Kitap çok iyiydi. Maraton videosu da hazır. Gerçekten çok etkilendiğim bir seri oldu. Bence kesinlikle okuyun. Mitoloji olarak ilk okuduğum yazar diyebilirim. Ben Kirke çok severek okumuştum. Yani bu hikaye aslında etkileyici bir hikaye ama sonuyla biraz arafta da kaldım diyebilirim. Bilemedim, karar veremedim. Ama içi çok iyi. Bunun için okunur mu? Okunabilir. Neden olmasın? Vlog'da beşinci gün ve şu an Azizlerin Yaşamı kitabını okuyorum. İncecik bir kitap zaten. Hemencecik biter. Azizlerin Yaşamı, Grishaverse, doğru okuyorumdur umarım, evrenine bir koleksiyon kitabı. Eğer bu evreni seviyorsanız bence kitaplığınızda olması gereken bir kitap. Ben henüz seriyi tamamlamadım ama koleksiyon kitabım var. İşte bu da benim farkım. Günün ikinci kitabına başlıyorum. Artemis Millennium'dan Şirket Oyunları kitabı. Tasarımı efsane duruyor. Gerçekten Artemis Millennium bu konuda işi biliyor. İç tasarımı, şu sayfa bölüm başlarını şu şekilde göstereyim. Her bölümün başı da farklı bu arada galiba.
Evet, bakın çok iyi. Şurada ayracı da var. Vallahi bu konuda çok iyiler. Vlogda son gün, kitapta ikinci günüm. Vlogun altıncı günü yok çünkü hastaydım. Hiçbir şekilde kitap okuyamadım. O bakımdan son günden devam. Kitabı bitirebilir miyim bilmiyorum. Ama umarım bitiririm. Büyük ihtimal bitiremeyebilirim de. Kafalar çok karışık. Şu an sinirlerime çok zor hakim oluyorum. Çünkü ortada bir yanlış var. Ve bu yanlışta diğer taraf sakinleştirilmeye çalışıyor. Spoiler vermemek için biraz anlatmakta zorlanıyorum ama kitabı okuyanlar bana hak verir. Eminim. Yazarın markayla reklam anlaşması yaptığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Yani öyle bir anlattı ki resmen böyle reklam izliyor gibi oldum. Bu nasıl bir yüzsüzlük seviyesidir ya? Gerçekten tekme tokat dalasım var gerizekalıya. Şükür son elli sayfanın içerisindeyim. Mavi sakal mı? Gözümde bir mazi canlanır ve arka sıradakilere gider aklım.
Şirket Oyunları içerisinde çok tint olduğum olay vardı diyebilirim. E, pek benim tarzım kitap değildi yine ama fena bir kitap değildi. Sarıyordu yani, kendini okutturuyordu. Bu yanıyla bence iyi. Anne karakterine çok gıcık oldum. Cem karakterine aşırı gıcık oldum. Gerçekten Cem'i parçalayabilirim diyebilirim. Yani fazla spoiler vermek istemiyorum ama bu kadarını bilin. Eminim birçok insan Cem'e gıcık kapacak.
Geceye ince bir kitap daha sıkıştırıyorum. Hemencecik. Yazarlar markalardan reklam falan almaya başladı da bizim mi haberimiz yok ya?
Beyindeki Aşk yazarının bir kitabı daha. Bu yazarın farklı bir tarzı var. Hep aynı şeyi yazıyor gibi ama kendine her türlü okutuyor. Bilmiyorum, ben seviyorum. Herhalde her kitabını da okurum. E, romantik komedi tarzında bence alanında iyi bir yazar olduğunu düşünüyorum. Evet, haftalık vlogun sonuna geldim. Bu haftayı bir gün uzattım. E, çünkü hasta olup kitap okuyamadığım gün oldu. Ben bunu kendimce telafi etmek istedim. O bakımdan e, içimde kalmasını istemedim. İki kitabı daha ekleyerek haftayı tamamladım. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.